Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yoğurtlu tavuk salatası yapacağız. Ben malzemelerimi daha önceden hazırlamıştım. Malzemelerimizi söylüyorum. Haşlanmış tavuk, atom marul, mayonez, mısır, taze soğan, maydanoz, dereotu, kırmızı kapya biber, salatalık turşusu ve süzme yoğurdumuz. Marulumuzu kabımıza alıyoruz. Tavuklarımız, dereotumuz, maydanozumuz, salatalık turşumuz, taze soğanımız, kırmızı kapya biber, mısır, yoğurt, biraz mayonez, ve biraz da tuzumuz. Bütün malzememizi iyice karıştırıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz ve salatamız hazır. Muhteşem gözüküyor, öyle değil mi? Şimdiden hepinize afiyet olsun. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.